Gel bakalım şerefsiz. Senin kaçıncı şerefsizliğin lan ha? Deyyus!
Bana senin mahkemelerin bile dokunamadı. Ula sen kimsin? Üç pırpır, iki çizik astsubay tazesi. Az daha bekleyin siz lo. Görün bakalım seçimlerden sonra ne olacak. La her yer özgür Kürdistan diye bağırırken siz kim oluyorsunuz le? Sizin patronlarınız bile susmuşken siz mi bize engel olacaksınız?
Ben olacağım lan. Ben. Kordon Celil. Anladın mı lan Deyyus?
Ya!